Kız ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Ha?
Songül de beni gözden çıkardı.
Ah aşkım, ah aşkım ya. Neden diyeceğim ama biliyorum yani. Sonuçta tamam üvey evladım ama biraz saldırgan. Yani anladın mı? Şiddete meyilli. Çok enteresan ya. Mesela babasının vur ensesine al lokmayı. O öyle bir adamdı. Yazık. Canım ya. Ah Sadom ya. Neyse herhalde anası cadı bunun.
Zehra abla ben neden bahsediyorum? Sen neden bahsediyorsun ya? Ben Meral'den bahsediyorum. Her şey Meral yüzünden oldu. Ya sanki onun hastanede olması bile benim suçummuş gibi davranıyorlar. Ben bir anda kötü oldum, iyi mi? Her şeyi unuttular. Meral'in yaptığı her şeyi unuttular ya.
Şimdi şekerim şöyle bir şey var. Sen insan yönetmeyi bilmiyorsun. Bak iyi düşün. Meral'i bir düşün. Fevkalade tilki. O kadar tilki bir kız ki. Bak ne enteresan küçücük bir yarayı kendine nasıl mağduriyet diye çevirdi farkında mısın? İşte bu. O saftirikler de nerede ezik, nerede yardıma ihtiyaç sürü halinde hep onların peşinden koşuyorlar. Sonuçta haklıyken haksız duruma düştün. Yalan mı? Ne yapıyoruz? Meral gibi tilki oluyoruz o zaman. Öğreneceksin.
Ne yapacağım anlat o zaman Zehra abla. Nasıl kendi tarafıma çekeceğim ben bu kızları?
Tamam anlatacağım çünkü benim işim bu ya zaten. Şimdi şöyle arkadaşlarını kendine bağlamak için onları kendine muhtaç edeceksin.
Sen bilmiyor musun bizim kızları? Benim arkadaşlarım çok gururludur. Hiçbir yardım kabul etmezler. Meral bile kaç kere yardım etmeye çalıştı. Hepsini geri çevirdiler. Ne yapacağım ki?
Aşkım ben erzak yardımlarından ya da yüz bakımlarından bahsetmiyorum. Daha büyük anladın mı? Global yani. Böyle daha büyük düşün. Bir düşün. Ne olabilir? Nasıl kendine bağlayabilirsin bu kızları? Uyuduk. Aşkım biraz tilki ol, biraz parlat şu beynini ya. Tut ki bunlar yurttan kovuldular. Nereye gidecekler? Sokakta mı kalacaklar? Hayır. Tabii ki de villaya senin yanına gelecekler değil mi?
Ne güzel olurdu. Ne güzel burada yaşar giderdik işte.
Aşkım safım benim. İşte bu plan bu. Eylül'le Cemre'yi yurttan kovdurtacağım.
Ben.
Evet.
<laughs> Ben yapamam ki öyle hainlikler.
Ben yaparım ama. Ve yalnızca senin için yaparım biliyor musun? Elimi sırf senin için kirletirim. Yaparım bunu.
Ay yok Zehra abla ya. Yapamam. Yani sen de yapma zaten. Benim aklıma yatmadı. Yok olmaz.
İyi aşkım sen bilirsin. Onlar Meral'le fingo fink gezerken sen de böyle dostsuz hüngür hüngür ağlarsın burada.
Ya hayır. Tamam. Tamam mecbursak yapalım.
Ya Songül'le nasıl düzelteceğim peki arayı? Her şey çok karışık.
Ay ne mıy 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 içimi şişirdin. Şu kızları bir halledelim. Ondan sonra Songül'ü de halledeceğim.
Ama bak arkadaşlarımı üzmeyeceksin değil mi? Bak sakın.
Üzeceğim. Kıtır kıtır doğrayacağım. Ne yapacağım arkadaşlar? Birkaç tabii gözyaşı dökecekler yani. Değil mi? Değil mi? Şöyle dökecekler. Ya sen ne diyorsun? Bunlar o çirkin yurttan çıkacak. Bu şahane küçücük saraya yerleşecekler. Bundan daha iyisi var mı ya? İyi bir şey yapıyorum. Çünkü iyiyim.